Hadi gelin hep birlikte organlarımızı puzzle üzerinde öğrenelim. Vücudumuzun yönetim merkezi beyinle başlayalım. Nefes alıp vermemizi sağlayan akciğerlerimiz, sindirime yardımcı karaciğerimiz, vücudumuza kan pompalayan kalbimiz, yine sindirim organı olan midemiz ve idrar yani atık idrarı oluşturduğumuz böbreğimiz. En sonda besinlerimizi sindirdikten sonra dışarı atmak için bağırsaklarımızı yerleştiriyoruz. Evet, etkinliğimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki deneyde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.